Merhabalar değerli dostlar. Bugün yeni bir bağlama eğitim videosuyla sizlerle birlikteyim. Benim için çekmesi en zor video oldu. Gerçekten ülkecek çok zor zamanlardan geçiyoruz. Binlerce insanımız hayatını kaybetti. Binlerce insanımız hala çok zor durumda. Bazen müziğin sustuğu zamanlar vardır. Öyle bir zamanın içindeyiz şu an. on gün boyunca ben elime bağlama almadım. İçimden hiçbir şekilde müziğe dair bir şey yapmak gelmedi. Depremden etkilenen illerde öğrencilerim var, ders verdiğim. Onlarla konuştuğumuz zaman hayatın olağan akış içinde bir şekilde devam ettiğini ve hiçbir şey yapmadığım zaman da kimseye bir faydamın olmadığını gördüm. Eğlenceye ya da sahneye dair bir şey hiçbir şekilde zaten içimizden gelmez. Ancak eğitim videolarını ara ara paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Ben bu vesileyle depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Ve depremzede vatandaşlarımıza da yine Rabbimden kolaylıklar diliyorum. Şimdi bugün bağlamaya dair egzersiz çalışması yapacağız arkadaşlar. Bir önceki videomda tabii sıfırdan bağlama eğitiminin başlayacağını söylemiştim. Ancak kapsayıcı bir seri hazırladığım için e, bunun biraz süresi uzayacak. Ancak o seriyi e, birkaç video çektikten sonra arka arkaya paylaşacağım ki sizin için faydası olsun. Yani o seri için çalışmalarım şu an sürüyor. Onu söylemiş olayım. Bugün dört tane ayrı hem baskıyı güçlendirici hem de parmak hızımızı arttırıcı egzersiz vereceğim arkadaşlar. Birincisinden başlayalım. Bu arada bağlamanın tonu da Si. Evet, birinci egzersiz. Bu egzersizler orta seviye için arkadaşlar. Ne çok zor oldu, ne çok kolay oldu. Şimdi do, re, mi, sol, fa, sol, mi, sol dedik arkadaşlar. Burada beşinci parmak do'yu aldı. Re alt tel boş sıfır. Mi yine birinci parmak. Sol de dördüncü parmak. Bütün egzersizlerimizde bugünkü tezeneler daima üst alt üst alt gidecek. Yani do, re, mi, sol dedik. Sonra fa natürele geçtim. Fa, sol, mi, sol diyorum. Do, re, mi, sol, fa, sol, mi, sol dedik. İkinci egzersize geçiyorum. İkinci egzersizde de şunu yaptık. Yine üst alt üst alt tezene ile bir defa çalıyorum önce. Evet. Şimdi burada öncelikle Re'yi attım arkadaşlar. Alt tel boş. Sonra alttan bir La tezenesi geldi. Re, la dedim. Sonra sol, la diyorum. Yani re, la, sol, la dedikten sonra fa, sol, mi, fa diyorum. Parmak numaram sıfır, üç, bir, üç, bir, üç, bir, iki şeklinde. Çok yavaş. Re, la, sol, la, fa, sol, mi, fa şeklinde.
Evet. Burada da arkadaşlar pozisyon değişikliği var. Beşinci pozisyondayız. Sonra geçiyoruz ikinci pozisyona. Daha doğrusu bir üç, bir iki yapıyoruz şeklinde. Üçüncü egzersizimde de güzel bir egzersiz bu bu arada. Durum şu arkadaşlar. Evet, bunu yapıyoruz. Notalarını okuyorum. Mi, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol. Şimdi öncelikle mi, sol, fa, sol kısmını arkadaşlar üçüncü parmağı fa diyezi kullanarak yaptım. Mi, sol, fa, sol dedim. Bunu dedikten sonra fa, sol, fa, sol diyorum. Fa natürel sol, fa diyez sol şeklinde. Yani mi, sol, fa diyez sol, fa, sol, fa diyez sol. Yine üst alt üst alt gidecek. Bu güzel bir egzersiz arkadaşlar. Üçüncü parmak, dördüncü parmak güzel çalışır. Ve geçtim şimdi dördüncü egzersize. Dördüncü egzersizde de şunu yapıyorum. Orta telden başlıyorum. La, si, do, re dedim arkadaşlar. Üst, alt, üst, alt. Dördüncü parmaktan do'yu kullanıyorum bu sefer. La, si, do, re. Sonra kaydım arkadaşlar. Mi üst telden alıyorum. Mi yukarıdan bir, iki, üç, dört, beş diye saydığınız zaman arkadaşlar onuncu sıradadır. Bir altında da fa var on birinci sırada. Hani tam olarak yeri eğer hesap edemezseniz sayabilirsiniz. Mi notası ve fa notası. Ne yaptık? La, si, do, re dedikten sonra kaydım. Mi, fa diyorum. Sonra da arkadaşlar sol, la diyorum. Yani bir, üçüncü parmakla da mi, fa'dan sonra sol, la aldım. Tekrarlıyorum buraya kadar. Bir daha. La, si, do, re, mi, fa, sol, la dedik. Şimdi aşağıdan yukarı. La, sol, fa, mi. Bu sefer de üç, bir, dört, üç dedikten sonra re, do, si, la diyeceğim arkadaşlar. Çok yavaş bir daha çalıyorum. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, si, la. Yine üst alt gelecek arkadaşlar tezene. Evet.
Şeklinde. Şimdi en baştan egzersizlerimizi bir toparlayalım. Bakalım ne yaptık arkadaşlar. Öncelikle do, re, mi, sol, fa, sol, mi, sol demişiz. Biraz bunu çalayım arkadaşlar. Birinci egzersizi. Hatta siz de benimle birlikte çalabilirsiniz. yüz metronomda şöyle biraz açayım, çalışalım birlikte. Şöyle bir iki üç dakika falan. Evet. Birinci egzersiz. Benimle birlikte gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ikinci egzersize geçiyorum. Re, la, sol, la, fa, sol, mi, fa. Üçüncü egzersiz. Dört. Nasıldı? La, si, do, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, si, la.
Evet. Umarım faydalı bir video olmuştur. Egzersizlere ara vermeyin. Egzersizler e, bağlamada bizim hakimiyetimizi sağlayan en önemli unsurlar. Kendinize iyi bakın. Türkülerle kalın. Bağlamayı elinizden, türküleri dilinizden düşürmeyin.